Lorentlabs kanalından herkese selamlar. Ben Gökhan Ateşoğlu. Birlikte öğreniyoruz serimizin ikinci videosunda Launchpad'le internetten nasıl ekstra gelir elde edebileceğimiz konusuna değiniyoruz. Ancak içeriğimize giriş yapmadan önce hatırlatmak istediğim çok önemli bir konu var. Bu içerik yatırım kararları alınmasında asla temel alınmamalı, yatırım işlemleri için bir tavsiye olarak yorumlanmamalıdır. İlgili riski tam olarak anladığınızdan ve deneyim seviyenizi, yatırım hedeflerinizi dikkate aldığınızdan emin olun. Eğer ihtiyacınız varsa bağımsız finansal tavsiye almalısınız. Herhangi bir yatırımdan, kullanımdan, kardan veya zarardan kullanıcılar tamamen kendileri sorumludur. Kripto para, blockchain, NFT, DAO gibi konularla ilgilenen kişiler son zamanlarda sık sık Bybit Launchpad terimini duymaya başladılar. Biz de bu videomuzda Bybit Launchpad ile ilgili detaylara değinerek internette nasıl ekstra gelir elde edebileceğimiz konusunda araştırma yaptık ve bu videoyu oluşturduk. Öncelikle bu terimin ne anlama geldiğine değinelim. Bybit Launchpad için çığır açan blockchain projeleri için bir ön satış etkinlik alanı diyebiliriz. Bu etkinlik sayesinde kullanıcılar ön satış turlarına erişim sağlayabiliyorlar. Bu erişim sayesinde de ekstra token veya coin kazanabilmeleri mümkün. Ancak Launchpad etkinliklerine katılmadan önce Bybit tarafından belirlenen hüküm ve koşullara muhakkak göz atın. Çünkü her etkinliğin hüküm ve koşulları birbirinden farklı. Peki Bybit Launchpad kimler için uygun? Herkes bu etkinliğe katılıp ekstra gelir elde edebilir mi? Bybit Launchpad etkinliğine katılabilmek için KYC L1 kimlik doğrulamasını tamamlamış olmak gerekiyor. Ancak kısıtlı ülkelerde bulunan kullanıcılar KYC L1 doğrulamasını yapmış olsalar bile Bybit Launchpad'in kullanılmasına izin verilmiyor. Biz bu içeriği hazırlarken Türkiye'deki kullanıcıların kısıtlı ülkeler arasında yer almadığını da hatırlatmak isterim. Yani mevcut Bybit Launchpad etkinliklerine KYC L1 doğrulamamızı yaparak katılabiliriz. Peki KYC nedir? Neden kripto para borsaları kimlik bilgilerimizi istiyor gibi sorulara cevap verecek olursak bu noktada KYC'nin kelime anlamına dikkat çekmek istiyorum. KYC yani Know Your Customer, yani müşterini tanı anlamına geliyor. AML ise kara para aklamanın önlenmesi anlamına geliyor. Yani kripto para borsaları büyük problemlerle karşılaşmamak ve kullanıcılarını koruyabilmek için kullanıcılarından kimlik bilgisi talebinde bulunuyor ve doğrulama istiyor. Şimdi konumuza geri dönelim. Günlük ortalama bit bakiyesi, bit bakiyenizin saatlik anlık görüntülerinin toplamı olarak hesaplanıyor. ByFi hesabı için bit bakiyeniz, Esnek Staking'de stake edilen bit ve Launchpool'da stake edilen bit, ByFi hesabınızın anlık görüntülerinde otomatik olarak görülebiliyor. Ayrıca Bybit Launchpad'e minimum bit katılım bakiyesi çok az olduğu için dileyen herkes rahat bir şekilde katılabiliyor. Diyelim ki ben Bybit Launchpad'e katılmak istedim ve 1000 bit taahhüt ettim. Tüm katılımcılar tarafından taahhüt edilen bit sayısı ise 1 milyon bit olsun. Etkinlik için toplam tahsis edilen yeni token miktarını ise 3 milyon X olarak ele alalım. Bu durumda benim nihai tahsisimin hesaplaması şu şekilde olur. 1000 bit bölü 1 milyon bit Çarpı 3 milyon x eşittir 3000x. Bu etkinliğe katılırken bitleri tabii ki kilitliyorsunuz. Tıpkı Birlikte Öğrenelim serimizin ilk videosunda anlattığımız Launchpool etkinliğindeki gibi. Kilitlediğiniz bit miktarının dağıtım süresi bitene kadar transfer, para çekme ve alım satım için erişimi olmayacak. Şimdi Bybit Launchpad ile ilgili bilinmesi ve dikkat edilmesi gerekenleri kısaca ve madde madde anlatmak istiyorum. Etkinliğe katılmadan önce KYC L1 kimlik doğrulamanızı yapmayı unutmayın. Bybit Launchpad etkinliğine kısıtlı ülkelerden birindeyseniz katılamazsınız. Türkiye kısıtlı ülkeler arasında yer almıyor. Bu madde bizim felsefemize biraz aykırı ama bu tarz güzel etkinliklerde bir istisna yapabiliriz diye düşünüyorum. Launchpad etkinliğine katılabilmek adına VPN kullanmamaya özen gösterin. Her proje için elinizde bulundurmanız gereken BitToken hüküm ve koşulları birbirinden farklılık gösterebilir. Bybit Launchpad etkinliği için kurallar bütününe uymaya dikkat edin. Spot ve ByFi hesabınızdaki ortalama bit miktarı saat başı olmak üzere anlık görüntüsü alınarak kaydedilir. Ancak vadeli işlemlerin buna dahil olmadığını hatırlatmak istiyorum. Buna anlık görüntü alma dönemi denir. Spot hesabınızdaki, ByFi hesabınızdaki ve türev hesabınızdaki bit bakiyesi anlık görüntü süresi boyunca sayılır. Yeni spot çiftinde bu çift Bybit'te kullanıma hazır olduktan sonra alım satım işlemine başlayabilirsiniz. Bit ve yeni token arasındaki kur katılım dönemi başlamadan 2 ila 4 saat içerisinde onaylanır ve kullanıcılar bilgilendirilir. Sonuncu ve 10. madde olarak da kayıt dönemi boyunca birden çok kez bit stake edebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Birlikte Öğreniyoruz serimizin ikinci videosunda Bybit Launchpad etkinliğinin detaylarına değindik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.